Batman-Siirt çevre yolunda bulunan bir düğün salonunda gerçekleşen düğün korkunç bir kazayla son buldu. Düğüne katılan davetliler gece sona ererken yolun karşısına geçmeye çalışırken hızla gelen bir tırın çarpmasıyla trajedi yaşandı. Edinilen bilgilere göre düğün çıkışında yolun karşısına geçmeye çalışan davetlilere hızla gelen tır çarptı. Çarpmanın şiddetiyle kontrolden çıkan tır önündeki çok sayıda araca da çarptı ve ortalık adeta savaş alanına döndü. Olay yerine ihbar üzerine çok sayıda polis, sağlık, AFAD ve itfaiye ekibi sevk edildi. Sağlık ekiplerinin olay yerinde yaptığı müdahale sonucunda biri bebek olmak üzere 4 kişinin hayatını kaybettiği, 2 kişinin ise yaralandığı belirlendi. Hayatını kaybedenlerin Süleyman Oğuz, İlyas Oğuz, Demir Oğuz ve Sefa Oğuz olduğu ve aynı aileden oldukları öğrenildi. Kazada yaralananlarsa çevredeki hastanelere kaldırıldı. Kazada hayatını kaybedenlerin cenazeleri otopsi yapılmak üzere Batman Eğitim ve Araştırma Hastanesi morguna kaldırıldı. Olay yerinde yapılan incelemeler ve kazanın ardından başlatılan soruşturma sonrası Batman Valiliğinden yapılan açıklamada kazaya karışan sürücünün kaza sonrasında aracını olay yeri yakınındaki bir akaryakıt istasyonuna park ederek başka bir araçla güvenlik güçlerine teslim olduğu, Beşiri İlçe Jandarma Komutanlığı'na götürülen MAA'nın jandarmadaki sorgusu sürdüğü ifade edildi. Öte yandan MAA'nın plakasız araç kullandığı, çakarlı araç kullanma, hız limitini aşma ve zorunlu trafik sigortasız araç kullanma gibi farklı ihlallerden ceza yediği öğrenildi.